Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball 4 oynayacağız. Daha yeni yükledim. Biliyorsunuz dün Ultimate Bone Stars öyle bir oyun çekmiştik. Bugün de Red Ball'ı çekiyoruz. Sonuna kadar oynayacağız. Bitirince Red Ball 3'e başlayacağız. Şimdi başlıyoruz. Tabii ki de birinci bölüm. Evet. Buraları biliyorum. Hepsini küpe dönüştürüyor. <laughs> Dünya bile küp oldu. Evet, başlıyoruz. İlk yıldızımızı aldık. Şimdi zıplayarak buralardan kolayca geçiyoruz. Tamamdır. Sonra da bu kutuyu alıyoruz. Zıplayamadım. Hop. Evet, Red Ball. Devam ediyoruz. Buradan hemen itiyoruz ve karenin işini bitiriyoruz. Hoppala. Çok kolay bu kısımlar. Ay, o Allah'tan şansa denk geldi. Oo. Evet. Sanırım arkadaşlar, hatırlamıyorum ama ben bu oyunu önceden oynamışım. Yukarı bakarsanız canın yanında 5 çarpı yazmıyor. O normal bir şey mi bilmiyorum ama Game Pass almış olabilirim önceden. Hadi oradan zıplarsın. Tamam. Çok basit. Kayayı itiyoruz. Ve altında kalıyor.
Ya. Hadi. Onu da itersin. Tamam. Bu kadar basit arkadaşlar. Hoppala. Geçtik bile. Seviye 5'teyiz. Aman. Burası olduğunu bilmiyordum. Son anda zıpladık. Allah. Asansör. Aa! Hadi işte be. Herhalde bu bölümü bitiririz biz ya. Bu kadar basit arkadaşlar. Hayır, asansörün altında kalacaktım. Şu ana kadar bir canımız gitti. Herhalde arkadaşlar Game Pass'i alınca kalıcı oluyor. Ben olmazsa sanıyordum. Yani yüklediğimi de hatırlamıyorum. Sonsuz can verdi yani. Yani belki bu şansa da olmuş olabilir ama birazcık imkansız gibi geliyor bana. Kutumuzu koyuyoruz. Shift zıplama gibi oldum. Bunu da alıyoruz. Hayır. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen buraya. Ne? Nasıl? Ya. Tamam. Seviye 8. Ay. O buraya da mı gidiyor? Ay. Ah. Çekici indirdik. Aa! Ona çarpınca öldürüyormuş. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya. Şimdi illa çekeceğiz yani. Ve bunu ittiriyoruz. Tamamdır. Şu yıldızı alacağım.
Ya. Hadi şuradan. Tamamdır. Seviye 9. Ah. Ya. Şurada hatırladığım kadarıyla evet. Bunu ittiriyoruz. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Ya. Bu niye şey olmuyor? Ya ters yapıyormuşuz. Şunu da alalım bari. Tamam da oradan nasıl yetişeceğim ben? Ha, yetiştik ya. Helal. Hadi be. Hadi. Zıplasaydın oradan. Hayır. İşte budur. Şimdi hatırladım burayı. Hayır. Hayır, gidiyor gidiyor. Hayır ya, gitmeseydin. Onu aldık işte o. Tamamdır. Burası da bitti. Bu kadar basit. Ve şuradan geçersek çok iyi hızlı geçtik. Hayır ya. Olacak şey değil arkadaşlar. Şuradan devam. Hayır. Bu kadar basit. Ya seviye kaçta boss geliyor? Bosslar falan da var ya arkadaşlar. Biz herhalde bu video... Hayır ya. Neyse. Biz herhalde bu video bu haritayı bitiririz diye düşünüyorum. Hayatımın şansı bu mu yani? Oradan nasıl zıplamıyorum?
Hadi. O çift zıpladık. Buradan kaya ittiriyoruz. Hayır ya. Baştan dur. İşte bu. Böyle bir şey yok. Onu nasıl almadı o? Ben çok şaşırdım. Şuraya çıkarttık. Hadi. Oy. Bunlar da ne böyle? Suyu işte arkadaşlar. Boss mu geliyor bundan sonra? Hayır. Hayır gitme. Şuradan devam. Hadi bunu da buradan ittirelim. Tamamdır. Terazi gibi ölçüp gittik. Aynı bunu da. Bu kadar basit. Tek de geçtik. Süper bir atış. Hayır. Uçardın. İşte bu. Hadi. Ya niye ittirmiyorsun? Şimdi kayıyı al. Bu kadar basit. İttir ve işini bitir. Tamamdır. İşte bu kadar basit. Aa, boss diyor. Hadi boss'a geldik. Kaç canı var? Kaç canı var? Vurulduğunda ona vuracağız. Hayır. Gitme bir izin versen.
Tüm canları sıfırlanıyor. Ya üstüme göndermiş ama. Hocam böyle bir şey yok. Üstüme gönder. Zıpla. İşte budur. İki tane yan yana gönderdi. Şu an elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Yorul be artık hadi. Biri gitti tamam. Hadi yorul. Yorul. Oo. Son atışını yap. Bak peşimden bırakmaya bırakmaya geliyor. Hadi son can. Son can. Hadi. Bu kadar basittir. Patlayacak. Aa, yumurtalar. Olamaz. Evet. Tamam, anladık bunu. Boş ver. Tabii ki de ikinci bölüm ormanın derinliklerine geldik. Bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Zaten 13 dakika oldu. İkinci bölüme geçtik. Sonraki videomuzda ormanın derinliklerini yaparız ya da yarısını falan. Like atmayı, abone tuşuna, o kırmızı abone tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açabilirsiniz. Hangi videonun geldiğinden haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.